Cumhuriyet'in 75 yılda büyük zorluklarla var ettiği yüzlerce ekonomik değeri özelleştirerek dönemsel bir iyileşme yaşatan siyasal iktidar bu varlıkların tamamının satılmasından sonra bozulmaya başlayan ekonomik dengeleri düzeltememekte ve fakirleşmeyi önleyememektedir. Tek parti iktidarı sıkışmış olduğu bu süreçte vatandaşın haklı yakınmalarını ve tepkilerini kontrol edebilmek ve siyasal devamlılık sağlayabilmek için tek sesli, tartışmayan, üretmeyen, tepki vermeyen bir toplum inşasına yönelik hamleler yaparak siyasal sistemimizi Türkiye devletler standartlarına dönüştürmeye çalışmaktadır. AK Parti'nin kuruluşunun hemen sonrasında girdiği ilk seçimde hakimiyet sağladığını ve sonrasındaki süreçte izlediği inanç eksenli politikalar ile insanları kabaca laik ve mütedeyinler olarak tanımlayabileceğimiz iki ayrı kutupta toplanmaya zorladığını, böylelikle toplumu iki ayrı parçaya böldüğünü ve bu bölünmeden ciddi bir büyüme ile ve güçlenme ile çıktığını, sonrasında ise devlet gücünü elinde bulundurmanın kendisine kazandırmış olduğu hareket kabiliyetini kayıtsız biçimde ve alabildiğine hoyratça kullanarak girmiş oldukları her seçimi bir biçimde kendi lehine çevirmeyi becermiş olduklarını müşahede etmekteyiz. Bazı seçimlerde açık yasa ihlallerinin yapıldığını, bazı seçimlerde ise rakiplerini belirlemek suretiyle kazandıklarını ve hatta son günlerde gözlemlendiği üzere gerekiyor ise en şiddetli muarızlarına en değerli makam ve kıymetli yetkileri vaat etmek suretiyle kazanan takım formasını giydirdiklerini ve bazı seçim sonuçlarını ise oluşturulan kaos görüntüleriyle vatandaşlarımızın yönlendirilmesi suretiyle şekillendirildiğini hep beraber yaşadık ve gözlemledik. Millet olarak artık bu tezahürlerden yorulduk. Bugün gelinen noktada tuz kokmuştur. Masa başında yapılan ve sokaklarda rahatlıkla uygulanan bu tip senaryolar ile kazanılan seçimlerin sonunda bir parti atı alıp Üsküdar'ı geçse de sonrasında ülkemiz kaybetmekte ve demokratik teamüller silinmekte ve insanımız gelecek umudunu yitirmektedir. Hukuk devleti olursa mülkiyet hakkı çok güçlü hale gelir. Hukuk devletinde yargı bağımsızdır. Hukuk siyasi iradeye tabi değildir. Hukukçu sadece hukukun kendisine bağlıdır. Kuvvetler ayrılığı prensipleri gereği yasama işlevinin ancak halkın iradesiyle oluşturulmuş bir meclis tarafından yerine getirilmesi gerekmektedir. Bir dönem bu toplumsal ihtiyacı karşılayan siyasal iktidar karşılığında ülkeyi çeyrek yüzyıldır yönetmektedir. Ancak siyasal iktidara ödenen bedeller verilen bu sınırlı hizmetin fersah fersah ötesine geçmiştir. Artık AKP ve anlayışını geride bırakma ve ülkede uzlaşmayı sağlama, kardeşlik hukukunu inşa etme zamanıdır. Ülkeyi ayrıştıran değil, birleştiren bir anlayışın iktidar olma zamanıdır.